Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. El muallaku. Muallak hadis neymiş arkadaşlar? El muallaku huve el hadisullezî, öyle bir hadistir ki huzife min mebde'i senedihi vahidun. Senedin baş tarafından bir ravi hasfedilmiştir. Fe ekseru veya da daha çok raviler hasfedilmiştir. Ale tevali, peş peşe. Velev ile nihayeti senedi, yani senedin sonuna kadar da olsa. Burada tabi min mebde derken yani Peygamber Efendimizin tarafından değil, tamam Yasin?
Hı hı.
Mebde yani diyelim ki İmam-ı Buhari tarafından ele alalım.
Orası münteha değil mi zaten Seydam?
Orası münteha olmuş oluyor. Ve uziye limen fevkal mahzufi ve uziye nusibe, hadis nispet edilmiştir. Kime? Limen fevkal mahzufi. Zaten birisi hasfedilmiş baş tarafından, onun üstündeki raviye ne yapılmıştır? Nispet edilmiştir.
Edilmiştir.
Buna muallak hadis diyoruz. El emsiletu ala zalike, bunun örneklerine gelince misalu ma huzife min evveli senedihi vahidun fakat, burada bir kişi hazfe gitmiştir. Kavlul Buhari, İmam Buhari Hazretlerinin sözü ne demiş? Ve kâle Malikun. Halbuki İmam Buhari Hazretleri İmam Malik'ten ne yapmamıştır? Hadisi almamıştır.
Almamıştır.
Evet, İmam Buhari Hazretleri hadisi kime talik etti? Kime bağladı? İmam Malik'e.
Hı hı.
Ani Zuhri'yi an Ebi Selamete an Ebi Hüreyrete radıyallahu teala anhu anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem la tufadilu beynel enbiyai. Peygamberler arasında ne yapmayın? İşte benim peygamberim,
Yani şu daha üstündür, bu daha şeydir gibi.
bizim peygamberimiz üstündür, şu peygamber üstündür. Yani böyle boş şeylere ve şeylerde ne yapmayın? Uğraşmayın.
Ama şeyi var değil mi Seydam? Yani en azından belli bir kısmı için şeyleri belli yani kim daha üsttür değildir. İşte ululazm olanlar filan.
Eyvallah ama bu, bak şimdi Peygamber Efendimiz yani söylemiş olduğu hadis, şimdi bir Hristiyan komşun var veyahut da ne bileyim, düşün yani şimdi sen onun karşısında işte bizim peygamberimiz sizin peygamberinizden üstündür dersen bu bir zıtlaşmayı gerektirir. Yani hepsi peygamberdir, hepsine iman ettik. Tabii ki o aklı selim olan insanlar düşünür yani. Diyelim ki Peygamber Efendimiz evrensel bir peygamberdir. Öbür peygamber diyelim ki bir köye gönderilmiş. Bir peygamber var ki işte 100.000 kişiye gönderilmiş.
Hı hı.
Bir peygamber var ki milyarlara gönderilmiş. Tabii bunlar <clears throat> Hepsi eşit olamaz. Yani diyelim ki Allah-u Teala Hazretleri Hazreti Musa ile konuşmuş. O cihetle mesela Hazreti Musa daha üstündür. Veya Hazreti İsa işte bir Allah'ın bu mucizesidir yani. Babasız dünyaya gelmiş. Hazreti Adem mesela hiç anne baba yok. Direktmen Allah'ın ilk yarattığı bir, kendi kudret eliyle yarattığı bir insan olmakla yani daha şereflidir. Yani her birinin kendine özgü neyi vardır?
Evet, bir takım şeyleri vardır.
Üstünlükleri vardır. Fe innel Buhariye beynehu ve beyne Malik'in vahidun. İmam Buhari ile İmam Malik arasında bir ravi vardır. İmam Buhari Hazretleri burada onu zikretmemiştir. Ve misalu ma huzife, tabi bu muallak hadis ilk etapta ne olmaz? Yasin
Ne olmasaydı?
hüccet olamaz.
Evet. Evet.
Ne zaman ki o İmam Buhari ile İmam Malik arasındaki raviyi tespit ederiz, onun halini, durumunu anlarız. Ondan sonra bize bir delil olur.
Hı hı.
Ve misalu ma huzife minhu cemi'ur ruvati ma ada sahabiyi, sahabenin dışındaki bütün ravilerin hasfedildiği muallak hadise örnek verelim. Kavlul Buhari, İmam Buhari'nin yine sözü. Evet, rahimullahu teala. Ve kâlet Aişetu, İmam Buhari Hazretleri direktmen Hazreti Ayşe'ye bağladı hadisi. Radıyallahu teala anha, Allah-u Teala Hazretleri mekanını cennet âli eylesin Ayşe annemizin. Ne buyurdu Ayşe annemiz? Kâne Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem yezkurullaha ala kulli ahvalihi. Hazreti Peygamber her halükarda Allah-u Teala Hazretlerini zikrederdi. Ve misalu ma huzife minhu cemi'ur ruvati kavlul Buhari, yine burada da yine bütün raviler hasfedilmiş. Ve kâle vefdu Abdül Kays lin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem murna bi cümelin minel emri. Onlar <clears throat> bir cemaat geldi Abdülkays kabilesinde, ya Resulallah bize bir takım böyle emirlerle emret. İn amilna biha dehalna el cennete el hadis. Yani bize bir takım emir, bir takım şeyler söyle ki onları yaptığımızda cennete girelim. Allah Allah. Vel muallaku yeşmelu el merfu'a kema tekaddeme. Muallak merfu hadise de şamil gelir. Ve yeşmelu el mevkufa vel maktu'a. Yani muallak hadis dersek Peygamber Efendimizin hadisi olabilir. Sahabenin kavli olabilir, tabiinin kavli olabilir. Ve zâlike ke kavlil Buhari'yi, yine İmam Buhari'nin sözünde olduğu gibi. Ve kâlet Aişe radıyallahu teala anha ni'men nisa'u nisaul ensar. Hazreti Ayşe validemiz şöyle buyurmuştur. <coughs> Medineli kadınlar, Medineli hanımlar, sahabe olan hanımefendiler, Medineliler ne kadar güzel bayanlardır. Lem yemna'hunne el haya'u en yetefakkahne fi'd-din. Yani dinde fakih olmalarını haya engellememiştir. Yani Hazreti Peygamber'e aleyhissalatü vesselam selama gelip rahat rahat böyle
Hı hı.
müşkül durumlarını anlatırlardı.
Evet. Yani sormaktan, öğrenmekten çekinmediler.
Hiç çekinmezlerdi ve tabii sordukça, öğrendikçe de ne oluyorlardı? Dinde bir melekleri gelişiyordu. Dini böyle daha kavrayabiliyorlardı.
Evet.
Anlıyorlardı. Eyvallah. Ve kavlül Buhari, İmam Buhari'nin şu sözü ve kâle Mücahidun diyor direktmen. La yeteallemu el ilme mustahyin ve la mustekbirun. İmam Mücahit şöyle söylemiştir. Hayalı olan kişi bir de kibirli olan kişi ilmi öğrenemez. Yani ilmin öğrenemez derken yani bir şeyler öğrenir, bilir ama ilmin künhüne vakıf olamaz. Yani ilmin hakikatına, yani tasavvufta dediğimiz yakinen bilmek var ya, ona ne olmaz?
Hı hı. Evet. Ulaşamaz.
Yani meselenin yani yüzeysel olarak bir şey sorar, Peygamber Efendimiz ona cevap verir. Ama niye diye soramazsa, niye, niçin ya Resulallah diye soramazsa o şeyin hakikatine ulaşamaz. Ama öbürü kibirden dolayı biliyorum ayaklarına yatar, tamam mı Yasin?
Hı hı. Hiç sormaya tenezzül etmez zaten.
Sorarsın çünkü açığı bilgisizliği ortaya çıkacak, cehaleti ortaya çıkacak. O da o cihetten kaybeder.
Az önceki Hazreti Ayşe rivayetiyle de çok şey olmuş. Yani birbirini tamamlıyorlar böyle.
Evet. Hukmul muallaki, peki muallak hadisin hükmü nedir? Hukmul muallaki ennehu daifun. İlk etapta zayıftır. Lil cehli bi halil mahzufi mines senedi. Senetteki hasfe giden ravinin halinin cehaletinden kaynaklanıyor. Yani bilmiyoruz onun kim olduğunu. Ve yüstefna min zalike el muallakatu el varidetu fi kitabin ultuzime fihi es-sıhhatu. Ancak İmam Buhari Hazretleri veya İmam Müslim gibi veya diğer sıhhatı şart koşan alimlerin yaptığı talikler, onlar müstesna. Çünkü onlar zaten o hasfe giden ravinin durumunun ne olduğunu biliyorlar. <clears throat> Ki Sahihul Buhari ve Müslim'in ve huve fi Sahihul Buhari ekseru vuku'an. İmam Buhari'nin kitabında daha çok var. Fe innel muallakati fihima leha ahkamun khassetun. İmam Buhari ve İmam Müslim'in kitabındaki muallak hadislerin özel bir hükmü var ki o da makbuldür onlar. Kâlen Neveviyyü, İmam Nevevi Hazretleri rahimehullahu teala, rahmetullahi teala, femâ kâne minhâ bisîgatil cezmi kekâle ve faale ve emere ve rava ve zekere fulanun gibi böyle kesinlik ifade eden bir sıga kullanılmışsa fehuve hukmun bisihhatihi anil mudaf ileyhi, nispet edilen tarafından sahih olduğuna hüküm etmek anlamına gelir. Ey el mensubu zâlike. El mensub değil mi? El mensubi zâlike el hadisu ileyhi. Yani hadisin kendisine nispet olunduğu kişi tarafından sanki kesin olduğunu ifade etmektir. Ama ve mâ leyse fihi cezmun, ama kesinlik ifade etmeyen bir sıga kullanılmışsa ke yurva ve yuzkeru ve yuhka ve yukalu ve ruviye ve zukire ve hukiye an fulanin gibi bir kalıpla bize <clears throat> rivayet edilmişse feleyse fihi hukmun bi sıhhatihi anil mudaf ileyhi, kendisine nispet edilen kişi tarafından sahih olduğunu ne yapmaz bu ifade etmez bu sağlar.
Etmez.
Ey bel yahtemilu en yekuna daifen ev sahihen, yani zayıf da olabilir, sahih de olabilir. Ve ala ihtimali da'fihi, zayıf olma ihtimalini ön plana alırsak fe innehu leyse bivahin cidden, ama çok da zayıf değildir. Lidhalihi iyyahu fi kitabin mevsumin bis sıhhati, çünkü sahih ismiyle isimlendirilen bir kitapta zikredildiği için çok da zayıf anlamına gelmez. Ve hâzâ hukmu muallakâti sahihayni, sahihendeki hadislerin yani muallak olan hadislerin hükmü budur. Min haysu el cümletu, mücmel olarak böyle hüküm verebiliriz. Ve emma min haysu et tafsil, tafsil bakımından fehuve mübeyyenun fil mutavvelati, daha uzun uzadı, böyle uzun tafsilatlı bir şekilde anlatılan, yazılan kitaplarda oraya müracaat edilsin. Orada açıklanmıştır her şey. Peki Yasin, burada
Tamam Selam.
noktalayabiliriz.